Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sekiz K. Bizlerle birlikte gene Nulls Brawl'dayız ve yeni güncellemeyi göstermek ve gene beşinci bölüm herhalde beşinci bölümü çekmek için karşınızdayız. Gene iki kişiyiz tabii ki de. İki kişi olmadan olmaz.
Evet Arda, e, şu Buzz'a, Buzz'a yeni gü- çok güzel kostümler gelmiş. İstersen Buzz alabilirsin.
Ben Buzz'la çok oynamıyorum ama mesela baş şey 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 ben Colt alacağım, Mecha Colt için.
Ay kit al kit.
Ha par
Arda sen karakterin niye sen niye yetmiş sekizde yetmiş yedi karakterin var? Sen niye melodiyi açmadın?
şey şeyi açtım da onu açmadım işte. Açacağım şimdi.
Tamam tamam boş ver. Boş ver boş ver.
Dur açayım hemen. Açtım açtım melodiyi de. <laughs> Şeyi e, Angelo'yu videodan önce açmıştım, ondan dolayı melodiyi şimdi açıyorum.
Tamam. Arda sen o zaman şey yap tamam. Ve hazır ver mi?
Ben ben ne alayım bir dakika.
Sen Buzz alabilirsin.
Olabilir, Buzz alayım tamam.
Kit alabilirsin.
Ya kit alayım, kit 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 kit.
Kit al. Arda,
Kit Boxer kara pençe.
Arda savaş topu açsana.
Savaş topu mu?
Aynen. Ay ne savaş topu? Çift hesaplaşma.
Hı. Vay, ana ekran şeyi çok güzel.
Aynen. Surge'e de yeni gelmiş. Edgar'a da bak Thor gibi görüyor musun?
Bura niye böyle gözüküyor?
Oo, bu ne?
Bura normalde şey işte bir maden girişi gibi bir şeydi. Bura değişik gözüküyor. Şurada kutu var.
Nerede burada An- Angelo.
Burada kutu var.
Oğlum bu ne? O ne yapıyor öyle? Arda biraz yardıma. Oğlum menzil ne kadar uzun onun.
Yük aldım, hemen geliyorum.
Arda senin gibi deniyor oyuncular.
Hmm. Aa, Tor bibi.
Abo Thor.
<laughs>
Arda bunun menzili bayağı uzun. Oha! Tek attı.
Atlayayım mı evin üstüne?
Angelo tek attı. Benim üstüme atlayabilirsin Arda.
Ben şunun üstüne atlayacağım.
Benim üstüme atla. O duvar arkası.
Tamam neyse.
Ne?
Ay Melody.
Lan Arda kaç. Arda kaç. Lan o ne ya? O ne öyle hocam?
Ya hayır.
Arda ultisi ne? Ultisi ne?
Ultisiyle yanıma gelebilir. Tamam, sıkıntı yok.
Ultisi ne yaptı?
Hı?
Onun ultisi, ultisi ne o?
Şey üç kere ileri atılma Mortis gibi.
İki tane en
İki tane melodi mi? Kaç?
burada ulti. Aa, hesaplaşmaya kalmışız Arda.
Tamam olsun, şuraya geçeceğim ben. Geç burada da ölürüm de. Atlayayım mı sen? Atladım gitti.
iki, bir, sıfır.
<laughs> Eğlenceli falan değildi.
Tamam, güzel. Ben kredileri alıyorum.
Ben savaş kartını şey yapacağım. Bir dakika. Savaş kartına nereden geçiyorduk? Buradan. Şunu mu yapsam? Bunu yapayım. Yok, bu daha güzel.
Hangisi? Saç kart.
Yok, savaş kartına hani şöhretin şeyini ekleyebiliyorsun ya artık o.
Saç kart şöylesin şeyine mi?
Ya şey, profiline gir işte, altta savaş kartı yazıyor ya, ona tıkla.
Bu arada Arda, sence ben Bibi mi oynasam?
Hı. Bilmem. Ben şimdi şuradan
Bibi'nin
buna neyi seçsem? O kadar fazla rozet var ki. Açma.
ya timeless ne demek?
Timeless şey, zamansız gibi bir şey herhalde.
Sonsuz mu?
Yo, timeless şey e, bir tane sezonun şeyi değil mi? Brawl Pass Plus şeyi.
Ünvan.
E, Brawl Pass Plus unvanıysa sonsuz gibi bir şey. Çünkü sonsuz diye bir unvan var herhalde o.
Ha? Orada ben acayip bir şey buldum. Arda, şu Spike'ın yeni gelen kostüm
Hı. <laughs>
adını diyebilir miyim?
Yok diyemez. Nerede bu rozet ya? Şöhretin rozetleri nerede?
Hangi rozet arıyor?
Şu yani şöhretlere özel rozetler geldi ya, onlardan birini arıyorum. Ee, hadi ya.
Orada ben acayip bir şey buldum.
Neyi bul?
Hayır.
Ne oldu?
Lan hayır. Hayır ya.
Ne oldu? <laughs>
Yanlış kaydet.
Ben daha o rozetleri açmadım ki. Öf. Şimdi aklıma geldi ya. Ünvan altın ejderha mı kaldı? Sonsuz ve ilahi güç yeni şeylerden biri de. Herhalde sonsuz senin dediğin.
Bence ben şey olarak neyi alayım?
Ne olarak?
Blue Turkey ne oluyor?
Ya bu şey kana susamış.
Ha. Ben Good Line kalıyorum o zaman. Bibi'nin hangi kostümünü olsa?
Bibi'nin mi?
Hayır.
Bibi'nin Torbibi.
For review. Tamam. Ben Bibi mi gireyim? O zaman Arda savaş topu girelim bence. Sen de sıfır rütbeli karaktere.
Olur. Ben de Melody alırım.
Melody alma bence. Baz alabilirsin ya bak. Arda baz alsam.
Ya da Buzz'ın yeni kostümünü de seçeyim de. Geç onları da almamışım ki.
Bence morlu olan çok iyi.
Normali mi Fenrir?
Mor. Hayır. Normali mavi.
He şu evet.
Mor olan.
Mücevherle aldım ki mücevher sınırım şey olsun diye. Tamam. Seçiyorum. Hiper şarjını da açayım dur. Tamam açtım. Şimdi seçebilirim.
Tamam hadi. Aa ben şeyi ayarlamadım. İfadeleri de ayarlasana Arda.
İfa he.
Uf uf ifadelere bak Bibi.
Ha, ifadeleri sonra şey yapayım ben.
Bibi. Abi ifadeler çok iyi.
Hmm, hı, şu olsun. Şuna şu şuna şu tamam. Daha sekiz dakika olmuş video, biz daha bir maç yaptık ya.
Güzel bence. Arda bu arada şey sana göstereceğim.
Neyi?
Şey değiştiriyorum.
Şuradan bin kredimi de alayım.
Heh, tamam hazır Arda.
Hmm. Ya mekaların şeyi de çok güzel.
Oğlum Mekoların şeyi yaptı. Şu ne Arda?
Ne ne?
O ne kostümü?
Odin Cordelius.
Cordelius mu?
Evet.
O ultisi ben çok merak ediyorum. Oo ultisi. Oo çok iyi. Ultisi çok iyi. Bu arada ben çok sevdim Torbi'yi.
Vay. Angelo var bizim takımda. Karşıda da Melody olsa keşke.
Ama Mortis'i bir öldüremez.
Hiper şarjım doldu ha. Çok çok hızlı doluyor bu.
Şey ya Bibi'ye bir vuramıyorum. Bibi çok şey yapıyor.
Tamam, ben şimdi öldüm. Orada canlanacağım. Hemen ultimi atacağım ortaya. <laughs> Ben at ben atana kadar.
Ya o nasıl? Allah aşkına. Harbiden noob ya.
Aynen, bu arada bazın şey dolmuyormuş. Normalde doluyor gibi gör, gör, gördüm ben ama.
O Angelo ne yaptı öyle? Tamam Angelo.
Şey ulti son. Torbib'in ultisi süper ha. Helal. elli dokuz saniye.
Bu arada ben adımı değiştireyim mi?
Bilmem. Şimdi şöyle hop da gidemedim oraya. Ya.
Ben... Olsun.
Ama Thor'un şeyle bir anlaşma yapmışlar ya, o çok süper.
Ne? Tur.
Ee, Thor'un şeyi Thor temasıyla birlikte bir şey yapmışlar ya mesela.
Ha.
Mesela Odin, yani Cordelius'un Odin kostümü Thor'la Loki'nin babası ya.
Ya yeni çok pis ya. Arda çok pis. Ulti.
Ultiyi boşa kullandım ama olsun.
Aa adam bu arada güzel. Arda ne?
Hiper şarj basmıştım ben.
Niye ultiyle attın?
Bilmiyorum, elim ultiye geldi.
Hyper şarj oldu, ultiyle dolmasına da gıdım kaldı.
Şu anda benim şey elim aksesuarı bastığımdan dolayı ultim de var. Ama öldüm. Cordelius, Odin Cordelius'un alanında bir değişiklik olmuyor ya. Aa, aksesuarı bastığım için ultim gitti.
Orada hyper şarj var.
Yok ki.
bin sekiz yüz mü vuruyor?
Ya.
Arda topu. E tamam tamam ben geldim. Arda sağ sağ Arda.
Tamam, öldürdüm.
Oo melodi olmasa Arda sağ veriyor.
Ya dur.
Ben niye yavaşladım?
Aa, Cord Cordelius'un alanında olduğundan dolayı diyecektim.
Arda ne yapıyor? Arda Arda ne yapıyor? Arda ulti basma işi yok.
At, attırmayacağım.
Ya Arda ya. Onu nasıl atamadın? Son bomboş kanka ya. Aa beraber. Oğlum onun neyini atamadın ya?
Beraber de en azından kupada kaybetmiyoruz.
Onu niye atamadın?
Olmadı işte.
Arda bence biz basket basket girelim gel.
Baskette aslında
Sen bence baz al. Bence sen baz al.
bence de almayayım. Değil mi? Tamam mı?
Search, search al.
Olabilir.
Search.
Ama Surge'un ben...
Bu video çok uzun.
Yok tamam.
Bu videoyu çok uzun yapmayalım.
Tamam o zaman ne zaman bitirelim?
Güneş birazdan bitiririz.
Tamam o zaman iki maç attıktan sonra bitiririz. Bir kere de Melody ve Angelo ile oynayalım son maçı.
Ne?
Son maçı da Melody ve Angelo ile oynayalım.
Son maçı.
Hı. Bu son maç değil, ondan sonraki son maç.
Tamam. Surge'ın niye yeni gelen kostümünü almadı?
Yeni gelen ben çok sevmedim ya. <laughs> Altı çok kısa. Yani Jin'in altı normalde bir tık uzun olur.
Bak arkadaş. Aa, Kaka Spike
<laughs> Attım. Aa, atamadım.
var.
Hayır.
Ben son boyun bükücü.
No signal. Son oyun bükücü mü? O girdi. O girdi.
Ya o da gir.
O girsin artık.
Hayatındaki girmemek için bütün şansı kullandı.
Hoppa. Niye ultimle atladım bilmiyorum ama. Aa, oğlum o girsin artık.
Ya şu Spike'ın kostümü yeni gelen çok iyi.
Ay gir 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 artık.
Yaptım ya. Kardeşim gir artık. Gir. Frank de oynamıyor zaten. Adam.
Gir. İşte bu. Girdi bu.
Hocam gir. Arda ulti atıyor. Hyper charge ulti.
Ha, vay. Ama bir kere ikiye bölünüyor bu işte ya. Sürekli ikiye
Oy! Orada bırak balon faciası yaptım ben.
gördüm. At. Ama üçlük atmamız gerekiyor, yoksa bir tane daha atmamız gerekecek.
Hocam. Hocam gir artık ya. Ya şu ya, Spike'ın kostümü çok güzel.
Spike at. Atamadı onu da ya. Ya o da gir.
Hocam.
O girdi. Tamam. Hadi bir tane daha atalım. Sonra Melody ve Angelo ile oynayalım. Ve bitirelim.
Frank niye oynamıyor bu arada? Atamadım. Ya atamadım ya. Tuşa basıyorum şey olmuyor. Videoda izlersin. Tamam o girsin bir zahmet artık.
Ama yeter. Hocam. What dedin gülüm hocam?
<laughs> Atıyorum atıyorum. Üçlük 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 üçlük.
Hocam what dedin? Tam, tam.
Hop. Aa, ya.
Aynen kardeş başka.
Sürekli eğlenceli değildi diyorum. Vay Surge'ü kaç on dört rütbe yapmışım. Rütbenin adı da değişmiş. Kademe olmuş ya. Hı.
Adımı ne yapayım?
Bilmem.
X X X iki bin yirmi dört Y T yapayım.
Olur. Ben Angelo ile oynayacağım bu şeyi. Sen de Melody al. Hmm. Şu olsun hadi.
Adım değişti.
Ben...
Angela şey mi yapalım? Ben Melody alayım mı?
Sen Melody al, ben Angelo'yu yükselttim çünkü onu alacağım. Bu arada su olan bir harita mı girsek? Ya da neyse.
Gel hesaplaş.
Hesaplaşmada haritada su var mı?
Evet.
Bakayım. Tamam varmış. Suyun üstüne daha hızlı gitme şeyini aldım da o yüzden. Tamam kostüme gerek yok.
Ben aldım kostüm. Şu çakın da kostüm.
on yedi yirmi.
Oy herkes Melody şey.
<laughs> Ay dur, aşağıda kutu var.
Bu ne ya? dokuz yüz yirmi mi vuruyorsun cidden kanka?
Birinci seviyeyse o yüzden öyle vuruyordur.
Bu arada koşuyor.
Çünkü onların iki bin sekiz yüz vuruyor. iki bin sekiz yüz diyorum ya.
Ama bu yanındaki düşenler şeyler ne?
dört bin sekiz yüz vurdum son seviyede.
Arda Sutu gibi.
Hı.
Vurmayı düşünüyor mu adam?
<laughs> Ben şöyle geride durayım.
Arda kaç öldürür. Vursana kaçar.
Yok, menzilim yetişmez bana. Gerçi kaçarken oluyor da.
Bu arada ben suda gidiyorum mu?
Tam zehir etkisi kazandı en azından. yüz kırk beş yüz kırk beş canı gidiyor.
Ben iyi kaçtım.
Ben melodiyle süper oynarım.
Şu Angel. Hı?
Ben melodiyle süper oynarım herhalde. Ama herhalde. Bunlar da melodiyle şey. Angelo var alt tarafta. Hem de Elf Angelo.
Oy.
Ay to e, kupanın da mı tor çekici kaldıran hali gelmiş. Şunu fulle.
Çok pis mesafesi var ya.
Miko mu o ya?
Bir de Angel bir tane ultisi doldu mu? Üç kere doldu kullanıyor.
Aynen o sıkıntı. Of vurdum. Şöyle bir ultim şey yapayım.
Sağlık mı kazandırıyor bura bize?
Yok şey vurduklarım zehir etkisi kazanıyor.
Bu da sütun gibi.
Ah.
sekiz bin yardı tek atar sana. Tek atar.
Tamam. Ben şöyle durayım.
Ultisi mi?
Eyvah. Çok sıkıntı. Hayır. Şeyi öldürdüm de. Melodiye melodisiniz hadi.
Angel
Gaza öldü zaten.
güzel.
Ben bu videoyu burada bitirelim istiyorsan, kısa olsun dedin ya.
Aynen.
O zaman e, son bugünlük bizden bu kadardı. Sonraki video atacağım zamana kadar aralıkta kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.